Rex gel oğlum buraya.
Rex!
Rex!
Rex! Rex! Rex! Rex! Rex! Rex!
Ne buldun oğlum? Hakan! Bu ne ya?
Bu ne kızım?
Helva anne.
Nereden çıktı bu?
Orhan için yaptım.
Benim oğlum ölmedi.
Benim için öldü anne.
Haddini bil!
Sevda abla ne olur. Ben beklemekten bıktım anne. Ben beklemekten bıktım. Sen bıkmadın. Her çalan kapıya Orhan mı geldi diye koşturmaktan bıkmadın. Kulağında telefon yaşamaktan bıkmadın. Karakollara gidip oğlumu bulun diye ağlamaktan bıkmadın. Anne. Anne sen bana vurdun.
Hak ettin Sevda.
Bunun acısını sizden çıkaracağım. Hacer teyze sakin ol. Ben konu komşuya helva dağıtmaya gidiyorum. Hayrına. Bütün mahalle kocamın öldüğünü bilsin.
Oğlum!
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Kimliğe dair bir ipucu bulabildiniz mi?
Komiserim bir alyans bulduk. İsim yazıyor içinde.
Sevda Orhan mı ne? Orhan. Tamam. Büroya hemen haber ver.
Bu şekilde tanışmak zorunda kaldığımız için çok üzgünüm. Rahmetli babam annemle olan ilişkisini herkesten saklamış. Annem hamile kalınca onu Almanya'ya göndermiş. Ben de orada doğdum.
Enteresan bir hikayeniz var.
Aslında Raif Ulu Bey'in kızı olduğumu ben de bilmiyordum. Annem küçükken babamın bizi terk ettiğini söylemişti. Zaten fark etmişsinizdir, annemin kızlık soyadını taşıyorum. Ama annem ölmeden önce bana her şeyi anlattı.
Ben artık bu saçmalıkları dinleyemeyeceğim.
Hayatım otur. Konuşuyoruz. Leyla Hanım yanlış anlamayın ama Pınar yaşarken neden hiç onunla iletişim kurmadınız acaba?
Çünkü Pınar'ın kardeşi falan değil.
Biz yıllardır Pınar'la iletişim içindeydik. Ben kardeş olduğumuzu öğrenir öğrenmez Pınar'a ulaştım. Sadece sizin haberiniz yokmuş.
Yalan söylemeyin. İnsan böyle bir şeyi kocasından saklar mı?
Demek size yeterince güvenmemiş.
Yeter ama artık. Haddinizi aşmayın.
Leyla Hanım, gerçekten size çok inanmak istiyoruz ama söyledikleriniz çok mantıksız. Yani ben Pınar'ın en yakın arkadaşıyım.
Boşuna anlatma Canancığım. Leyla Hanım'a göre Pınar'ı hepimizden daha çok o tanıyor.
Sizinle bunları tartışmak için gelmedim ben buraya.
E niye geldiniz o zaman? Söyleyin de rahatlayın.
Ben gayet rahatım Kürşat Bey. Gergin olan sizsiniz. Kaybedeceğiniz miras payı yüzünden olsa gerek. Sonuçta şirketin, bu evin, ya her şeyin yarısı benim olacak.
Yeter. Hadi çıkın defolun gidin evimden. Hemen.
Öfkelenmekte haklısınız ama yapacak bir şey yok. Oturduğunuz o koltuğun bile yarısı benim.
Yeter artık size. Çıkın gidin dedim.
Bırak kolumu. Bu iş burada kalmayacak. Elifçim ben şimdi gidiyorum. Ama sonra tekrar geleceğim. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Bu kadın bütün planlarımızı mahvedecek. Çağdaş arar mısın lütfen?
E oğlum hadi 2 saate bir lokmayı yutamadın.
Dizme çocuğun boğazına kızım.
Sen niye yemiyorsun anne?
Canım istemiyor. İçimde bir sıkıntı var.
Havadandır anne.
Hayırdır inşallah.
Belki babamdır. Ben bakarım.
Hayırdır inşallah. İçine mi doldu kuzumun nedir? Bakalım.
Amca! Amca!
Buyurun.
İyi günler. Orhan Bozyel'in evi mi?
Oğlumdan bir haber mi var? Neredeymiş?
Varol, hadi odana git.
Gitmeyeceğim.
Oğlum beni dinle. Odana git.
Oğlum, ne olur bir şey söyle. Hapiste de. Suç işledi de. Ama sakın öldü deme bana.
Başınız sağ olsun.
Oğlum.
Anne.
Oğlum.
Anne yapma.
Oğlum. Oğlum ölsün. Oğlum. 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 Oğlum yaşıyor benim oğlum ölmedi benim oğlum. Oğlum benim ölmedi. Benim oğlum ölmedi. Benim oğlum yaşayacak. Benim yaşıyor benim oğlum. Benim oğlum ölmedi. Benim oğlum gelecek. Benim oğlum yaşıyor.
Konağa gittin değil mi?
Evet.
Sabırsızlığın yüzünden bütün planımız mahvolabilirdi.
Dayanamadım Vedat abi. Kızımı görmek zorundaydım.
Anne. Anne. Anne polisler ne dedi? Anne. Anne. Anne.
Oğlum.
Anacığım.
Yeter anacığım, yeter.
Oğlum.
Anacığım. Yapma anacığım.
Ah.
Anne, babama ne oldu?
Varolcuğum gel bakayım sen. Gel seninle biraz konuşalım.
Amca ne konuşacağız?
Babam bizi hiç bırakıp gitmedi aslanım.
Gitmedi mi?
Hayır. Senin baban var ya, hep başkalarının iyiliği için didinip durdu. Babamız öldüğünde yıllarca anneme ve bana baktı. Sonra evlendi. Hayatını sana ve annene adadı.
Amca ne oldu?
Baban seni her şeyden daha çok seviyordu canım.
Amca babama bir şey mi oldu?
Baban başkalarının hayatını kurtarmak için kendi hayatını hiçe saydı.
Amca babam öldü mü?